Selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle çok güzel bir pişi yapacağız. Gerçekten bu pişiyi yemelere doyamayacaksın. Çünkü yedikçe yedirtiyor, yedikçe yedirtiyor. Enfes bir şey olmuştu. İçine iç koyarsan yani börek gibi bile yiyebilirsin. O kadar lezzetli, o kadar güzel olmuştu. Sade hali bile enfes güzeldi. Biz çok beğendik. Ailecek baya baya yerken keyif aldık. Senin de çok beğeneceğine %100 garanti veriyorum. Ama tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve tarifi beğenirsen küçücük bir yorum yapmayı ihmal etme lütfen. Unutma ki sen bunları yaptıkça ben buralarda var olurum ve senin için en güzel tarifleri araştırmaya devam ederim. Şimdi tarife geçelim. Ben hamuru mutfak şefine yoğurtacağım. Sen istersen elinde de yoğurabilirsin. Bütün malzemeleri mutfak şefine aldım. Yani 5 bardak un, 2 bardak ılık süt, yarım paket yaş maya veya 1 paket instant maya, 1 çorba kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuzu makineye koydum ve güzelce yoğurmasını sağladım. İyice elastikiyetini sağlayıncaya kadar yoğurtacağım makineye. Yani bu 5-6 dakika, 10 dakikayı da bulabilir. Sen de hamur iyice özleşinceye kadar yoğurt. Daha sonra üzerini örtüp tam 1 saat mayalayacağım ben. 1 saat mayalandıktan sonra da şekil verme işlemine geçeceğim. Şu an üzerine bez örtüyorum. Yalnız bezi örtüp kamerayı kapattıktan sonra komple kasesiyle beraber, beziyle beraber poşetin içine geçirip bağlayıp öyle kaldırıyorum. Yalnız anam babam usulü market poşetine koyduğum için de ve YouTuber'lığıma helal gelmesin diye de bu kısmı göstermedim. Ama üzeri kabuklanmaması için muhakkak üzerini ya streçle, ki ben streçin çok fazla kullanılmasına karşıyım. Gereksiz bir doğaya zarar olduğunu düşünüyorum ve gereksiz plastik olduğunu düşünüyorum. O yüzden de poşete koyup veya üzerini silikon bir kapakla da kapatabilirsin. Normal kapakla da kapatabilirsin. Güzelce kapatıp kabuklanmamasını sağladım. Hamuru tam 1 saat dinlendirdim ve şimdi artık bezelerine bölüp açıp kızartma işlemine geçeceğiz. Hamuru bezelere bölme işlemi tavanın büyüklüğüne bağlı. Benim tavam büyük, o yüzden biraz daha büyükçe bezeler elde edeceğim. Bir bezeyi açıp 4'e böleceğim ve 4'ünü de aynı anda kızartacağım. Bezeleri böldükten sonra dinlendirmeye gerek yok. Üzerine fırça yardımıyla süt süreceğim ve susam dökeceğim. Susam döktükten sonra da açma işlemine geçeceğim.
Bolca susam döktükten sonra açma işlemine geçeceğim. Açma işleminde çok fazla un dökmemeni öneririm. Sütten dolayı bazı yerleri yapışıyor merdaneye ama yine de çok fazla un dökmemeye çalış. Çünkü o yağda kızaracağı için o unlar yağda yanabilir ve pişilerimize kötü bir lezzet katabilir. O yüzden bu konuya dikkat edersen daha lezzetli pişiler elde edebilirsin. Bütün bezelere aynı işlemi uygulayıp kesip bir bezin üzerine beklettim. Hamur mayalı olduğu için kızartma esnasında kabarmaya devam edecektir. O yüzden de çok fazla birbirine yapışık şekilde bırakmazsan daha rahat edersin ve birbirlerine yapışmasını önlemiş olursun. Şöyle bir rulet yardımıyla, burada bıçak da kullanabilirsin ama eğer tahtaysa, çünkü eğer bıçak kullanırsan ve benim gibi bir mat kullanıyorsan silikon, onu kesebilirsin. O yüzden rulet kullanmanı tavsiye ederim. Bütün bezelere aynı işlemi uyguladıktan sonra kızartma esnasına geçeceğim. Kızartmaya da ilk başta açtığımla başlayıp sona doğru ilerleyeceğim ki en başta açtığım dinlenmiş olacak ve kızartma esnasında da son açtığım dinlenmiş olacak. Böylece ikisi birbirini tamamlamış olacak. Kızartma işleminde kızartmaya devam ettikçe üzerine yağ döküyoruz kaşıkla ki daha güzel şişsinler ve balon gibi olsunlar. Bu ayrıntıya dikkat edersen daha balon balon pişilerin olur. Bir de yağ çok sığ olmamalı. Biraz derin bir yağ olmalı. Yani 1 litreden biraz fazla olmalı yağın tavada ki daha rahat pişsin ve daha rahat balon gibi olsun. Daha sonra bu yağı süzüp patateste kullanabilirsin. Çünkü az un kullandığımız için içinde yanan bir un yok. Şu an ben neredeyse son tavalardayım. Bakın yağımda hiçbir şekilde yanma veya onun gibi bir şey yok. Çok çok yüksek ateşte değil ama kısık ateşte de değil pişirdiğim pişiler. Orta derecede pişiriyorum ki içi de güzelce balon gibi pişsin. Görüntüsü bile anlatmaya gerek duymayacak kadar gerçekten çok çok güzel olan bu pişiyi eğer denersen aşağı yorum olarak fikrini ve beğenip beğenmediğini yazarsan diğer arkadaşlarına fikir olmuş olur ve onların da deneyip denememesine dair fikir vermiş olursun. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.